Ermeniler hakikatleri, olup bitenleri tahrif ederken biz de sanki hiçbir şey olmamış gibi düşündük. Bu cumhuriyet mantığıdır. Hadisat ve gelişmeler, dünya şartları, Türkiye'nin şartları zorluyor. Bu yanlışlar artık dar gelen bir elbise gibi çatlıyor. Başbakanın tavrı birçok meselede olduğu gibi, Kürt açılımı denilen meselede olduğu gibi, başka meselelerde olduğu gibi bu Ermeni meselesinde de işte bu yanlıştan bir dönüşün başladığını gösterir. Bu Türkiye'nin realitesine avdettir. Hayal üzerine yürümek değil, Türkiye'nin realitesine avdettir. Hiç kimse diyemez ki 1915 öncesinde ve sonrasında Ermenilerle bizim aramızda bir şey olmamıştır. Elbette olmuştur. Ancak bizim itirazımız buna olsa olsa bunun nitelendirilmesine, vasıflandırılmasına olmalıdır. Bu bir jenosit değildir. Bunu anlatacağız olmalı.
Soykırım değildir.
Soykırım değildir. Tek taraflı da değildir üstelik. Buna ilk başlayan onlardır. Tarihi gerçekler böyledir. Bir mukateledir. Yani karşılıklı vuruşmadır. Bunun da asıl amili Türkiye'nin, daha doğrusu o günkü şartlarda Osmanlı'nın harici düşmanlarıdır.
Buraya gelmede bugüne kadar Sayın Başbakan Erdoğan'a kadar bu konuda Türkiye Cumhuriyeti niçin bu kadar kısır bir siyaset izledi, ne dersiniz? Neyden korktu?
Çünkü
Şimdi bir takım tazminat iddialarından bahsediliyor. İşte Türkiye bunu hani bu realiteyi kabul ederse eğer, tabii ki bir jenositten bahsetmiyoruz dediğiniz gibi ama yani karşılıklı acıların yaşanmasını dahi kabul etmeyecek bir noktadaydı bugüne kadarki siyaset.
inkardan yola girdi.
Evet.
Bu yanlıştı. İnkardan yola girmek yerine tarihi gerçekleri kullanmak lazım.
Bu bir anlamda resmi devlet ideolojisi aslında aynı zamanda.
Bu yanlıştı. Sayın Başbakan'ın bu tavrı Osmanlı'nın tavrıyla paralellik arz ediyor. Neden? Bakın, tehcir meselesinde Osmanlı bu tehciri bir kanunla yaptı, bir de nizamnameyle yaptı. Tehcir meselesine geldiği zaman onu söyleyeceğim ama burada mühim olan şudur. Tehcirde hicret ettirilen, isyan etmelerinden korkulduğu için yerleri değiştirilen Ermenilerin muhafazasına askerler tayin edilmiştir. Bu askerler koruyamadıkları için onların da ne kadarı ölmüştür, ne kadarı kalmıştır, bu husustaki rakamlar nasıl mübalağalıdır, bunları bir ara söyleyeceğiz tehcir bahsinde. Üçüncü fasılda bunları söyleyeceğiz. Ama bu vesileyle Osmanlı tavrıyla paralellik arz ettiğini ispat için şunu söyleyebiliriz. Koruyamadın diye Askerlerini muhakeme etmiş ve 1300, bu rakama seyirciler dikkat etsin, 1367 ya da 97 şahıs mahkum olmuştur.
Asker.
Koruyamadın diye.
Ermenileri koruyamadı işte tehcir sırasında.
Yok edilmesini isteseydi Ermenilerin o devlet, onları koruyamadın diye bu kadar adama ceza verir miydi? Bunların, üstelik bunların buraya not aldım, saydım. Bakın, 16 tanesi idamdır. 16 kişi hakkında idamdır. Çeşitli cezalar. Buraya listesini getirdim. İsim isim. 1360 bir bakayım. 1397 galiba. 1397 kişinin listesi var. Muhakeme edilen. Beraat edenler de var. Ama 1397 kişi mahkum olmuş çeşitli suretlerde. Bunların 16'sı da idam edilmiş.
Neydi görevi bu askerlerin?
Efendim, tehcir sırasında Kürt aşiretlerinin tecavüzlerinden koruyamadığı için, efendim Ermeni çetelerinin tecavüzlerinden koruyamadığı için, onlar da önlemek için şey yaptı.
Ermenilerin tehciri sırasında onların güvenliğini sağlamak.
Koruyamadığı için suçlu görülen bu kadar adamını, bin küsur adamını mahkum etmiş Divan-ı Harbi Örfi'ye vererek. Bunu yok etmek, bu kitleyi yok etmek isteyen bir millet bunu yapar mıydı? Bunun muhakeme zabıtları da ortadadır, listeler de ortadadır, mahkum olan insanların ortadadır ama bizim çok zamanımız yok ki bu listeyi okuyalım. Yani böyle bir lüksümüz yok. Binaenaleyh nasıl Osmanlı Ermenileri koruyamadın diye bu kadar adamı mahkum etmişse bugünkü başbakanın tavrı da ölenler için bir taziyette bulunmadır. Biz katliam ettik demek değildir. İddialarını, Ermeni iddialarını kabul değildir. Elbette onlar da vatandaştır. Bugün PKK'dan ölenler için bile aynı şeyi düşünebiliriz. Onlar da bu vatanın evladıdır. Aldatılmış, kandırılmış, şu olmuş, bu olmuş. Ama netice itibariyle bizim zayiatımızdır hepsi.
Ama sonuçta ölmüş, öldür. Evet.
Kürdüyle, Türküyle aynı mantıkla eğer Osmanlı mantığına avdet edersek, Osmanlı mantığı hümanisttir. Ecnas-ı muhtelifeyle beraber yaşamayı kabullenmiştir. Çok kültürlülüğü, çok milletliliği, çok soyluluğu kabullenmiştir. 19. asır Fransız İhtilali Kebirinden sonra bir milliyetçilik, ırk üzerine devlet zihniyetini getirmiştir. Bu bugün iflas etmiştir. Avrupa Birliği bunun bir örneğidir. Artık çok kültürlü olmak, çok uluslu olmak bir zenginlik ve olgunluk sebebi sayılmaktadır. Bu ise İslam'ın emridir.
Başbakanın bu tavrı hem İslam'ın emrine uygundur, hem Türkiye'nin realitesine uygundur, hem de Osmanlı zihniyetine uygundur. Bu bakımdan bir başlangıç olmuştur. Dileriz ki bundan sonraki bütün muamelat da bu istikamette gelişme kaydeder.
Dünyada birçok ülke lideri Sayın Başbakan'ın bu çıkışına destek verdi ama içerideki muhalefet biliyorsunuz adeta çok ağır bir şekilde eleştirdiler Sayın Başbakan'ı.
Arapların bir sözü var.
Sanki Başbakan soykırımı kabul etmiş gibi.
Arapların bir sözü var. Aynı rıza an külle aybin keliletün kema enne ayne suhtu tübdül mesabiye. Ne demek biliyor musun?
Söyleyin, sonra reklama gideceğim müsaadenizle.
Evet. Aman daha ne dedik ki reklam, Allah aşkına yapma.
<laughs> Bu girişti sadece. <laughs>
İyi ki ben neler anlatmak istediğimi söyledim başta.
Bu bölüm böyleydi. Sonra inşallah daha uzun konuşacağız reklamdan sonra.
Evet. Bir şeye ondan razı olmak kastıyla bakan kusur görmez.
Meali, evet.
Tıpkı kusur görmek kastıyla bakanın meziyet görmediği gibi.
Evet.
Muhalefet başbakana kusur görmek kastıyla bakıyor.
Çok insani bir açıklamayı bile aslında kıyasıya eleştirebiliyor.
Bu kadar insani.
Gerçekten doğrusu yadırganacak bir durum.
Hem insani hem de Türkiye'nin realitesi bunu icap ettiriyor.
Müsaadenizle, evet. Acı siyaseten de bunu konuşacağız belki.
Biz nasıl
Yani sürekli Türkiye bunu inkar ettikçe birileri Türkiye'yi köşeye sıkıştırmaya çalışıyor.
PKK'dan dolayı bütün Kürtleri itham etmek hakkına haiz değiliz. Böyle şey olur mu?
Evet, evet, evet.
Ermeni harekatından dolayı da bütün Ermenileri itham etmemiz haksızlık olur. Ermeni Hrimyan Hınçak çetesine iltihak etti diye İstanbul Ermenileri onu dövdüler, istifaya mecbur bıraktılar.